Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Zula videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyunda bir tane sandık var. Belki de birçoğumuzun kullanmadığı, birçoğumuzun ucuz deyip de almadığı aslında gizli bir sandık diyebilirim. Çünkü içinden 10 tane hediye çıkıyor. Şu an şöyle söyleyeyim, videoyu öne almadan sizce bu sandıkların ismini yorumlara yazarsanız çok mutlu oldum. Hazırsanız oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, altın set, gümüş set, bronz set. Bunun ben videosunu çekmiştim. Şunları çekmiştim zaten. Süper materyal kasası veriyor. Bronz set 7 günlük falan bunları veriyordu. Bunlar ve artık bir kasa geldi, o setler geldi oyuna. Belki bayramdan dolayı birçoğunuz görmemiş olabilir ama ben bunu gördüm. Sizler de belki görmüşsünüzdür. Ben dedim bir görmeyenler için çekeyim. Mesela 4000 altına bir adet ZP 2019 Mayıs kasası materyal kasası, ben bir tane zannediyordu vereyim çünkü bir adet yazıyor. Tıklayınca 10 adet arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Ne iş? Mayıs kasası 2019 kasası 10 tane. Herhalde öyledir. O zaman deniyorum. Ondan önce 500.000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Hepinizin bu arada bayramı mübarek olsun. 9000 abone kaldı. Ya güzel kardeşlerim, bu bayram şerefine şöyle herkes bir abone olabilir mi ya? Gerçekten beni bir 500.000 yapın ya. Bu videoyu belki şu an bayramdasınız. Belki şu an yanınızda kuzeniniz var, beni tanımıyor. Tanıtmak <laughs> isterseniz abone olabilir. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Modzi ile bir olaylar falan oldu. Hani ayrılma. Onu da belki bundan sonraki videoma saklayabilirim. Siz şimdiden bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi sandıklarımızı alalım. Altın seti alıyorum. Hop. Aldım abi, çantana aktarıldı diyor. Gümüş setten süper materyal diyor, verdi. Süper materyal kasası 10 tane. Bronz sette 10 tane yani maç başına. Şimdi altın set aktarıldı. Gümüş set 7 tane bunlarda arkadaşlar. Bunlar da gizliye 7 gün yazıyor, görüyor musunuz? Ama alırken bir 7 günlük yazmıyor burada. Şimdi bak bunlar, bak geldi, gördünüz mü? 10 tane 10 tane. Bunlardan da zaten şey veriyordu. Mayıs kasası 7'şer taneydi. Toplamda 17 ve 17 oldu. Çok iyi. Desteler kasasından 10 artı 10 al. 60 günlük kasadan hop alamam çünkü ben bunları almıştım. Evet. Şimdi abi kasalarımızdan bakalım uğurlu gelecek mi? Açıyoruz abi şu anda. Bakalım. 5000 XP. Arkadaşlar haydi bakalım. Bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce 53 milyon ZP ile ne çıkartabiliriz veya ne çıkartamayız? Hani pardon ya, 53 milyon ZP ile ne yapılabilir? Onları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Aklım çıkartmalara falan gidiyor. Arkadaşlar video çekmemiz gerçekten zorlandı.
Neden derseniz yani artık içerik konusu çok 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 zor oldu. Aşırı şekilde zor oldu arkadaşlar. Hani artık içerik bulunmuyor Zula'da. Yorumlar kısmına ne tür içerikler çekeceğimizi de yazarsanız çok mutlu oldum. Çok sevinirim. Bu arada bu videoyu sabah attım. Şu anda belki sabah izliyorsunuz, belki öğlen izliyorsunuz, belki akşam, ama ben bu videoyu sabahtan attım 10.15'te. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Canlı yayında da olacağım. Şu an sabah izleyenlere söylüyorum. Tabi diğer izleyenlere bir şey söylemiyorum. Canlı yayında olacağım. Yaklaşık akşam 5 gibi falan. Bir de akşam olurum. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya gerçekten elinizden geldiği kadar beğeni atmayı unutmayın. Bu videoya rekor bir beğeni gelir mi arkadaşlar? Şöyle bir 10.000 beğeni gelir mi? Ben bekliyorum 10.000 beğeni. 500.000 abone oluyoruz. O yüzden bu yorumlarda herkes kendine bir kalp atabilir mi? Hani herkes kendine bir kalp ve kendine bir beğeni atsın. Şu an bu videoyu kaç kişi izliyorsa kendinize bir beğeni atın bu videoya. Bir de bir kalp atın arkadaşlar. Sayımızı görelim. Hem beğeni sayımızı hem kalp sayımızı. Bilginiz olsun, 4005 tane kaldı bu arada. 2500. 2 adet köpek balığı güzel abi. Bu arada bundan sonraki videoyu bekleyin. Çok sürpriz bir video olacak. Bilginiz olsun. Onu da yarın çekerim arkadaşlar. Haydi bakalım. 2000 XP. Şimdi bakalım ne varmış. Desteler kasamızdan da zaten beşli gümüşler falan filan çıkıyor. 2 adet cehennem. M6 el verici. Komandoyu açalım. Hop 3 günlük kar. Şimdi arkadaşlar ne vardı? Hop 3000. 10 tane de 2019 açıyorum arkadaşlar. O gizli kasalardan siz de alabilirsiniz. 10 tane veriyor. Baya bir indirime denk geliyor. 10.000 XP. Bilginiz olsun. Açılmalarda biraz yavaşlama mı ne oldu? Hadi çık bir 2 milyon. Şans arttırıcı. Bu videoda da bir tane silah var. Ona da artı 6 basacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden videomuzu paylaşmayı ve beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdiden abone olun. Sizlere 500.000 aboneye özel bir çekiliş yapacağım. Yaklaşık 10.000 TL değerinde bir hesap çekilişi. 500.000 aboneye özel videoda yapacağım. Arkadaşlar şimdiden abone olmayı unutmayın. Çünkü 500.000 yolunda desteklerinizi bekliyorum. 500.000 olduğumuz gibi direkt yapacağım. Şimdi bu videomuzda asıl amaç makinalı olarak belki bir AUG çıkartmak. Çok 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 önemli AUG çıkartmak. Haydi bismillah. 3 günlük AUG açıyorum. Belki bir sınırsız AUG çıkar. Haydi bakalım. Sınırsız çıkmaz ama hiç belli etmez. Bir de bakarsın orada bir sınırsız yazısı çıkıyor. Fazla çıldıramam çünkü saat gecenin 4'ü. Tam gece saat tam 4.00. 4'ü 1 oldu şimdi. Çıldıramam arkadaşlar sınırsız çıkarsa. 10 tane kaldı.
Sabah olsaydı haykırırdım ama AUG çıkarsa belki çıldırabiliriz. Huntsman ya, sınırsız makinenin içinde Huntsman ne alaka, ben onu da çözemiyorum ama yapacak bir şey yok. 3002 M4, haydi bakalım. Bu arada P90 ile ilgili bir video gelsin mi, onu da yorumlara yazın. Çok farklılıklar var ve P90 ve şu AKL 47'de şu an belki kameram ortalarda olacak. Üstte değil, altta değil, orta. Şu sol köşe. Bakalım bununla da ilgili video gelebilir P90'la da. Şimdi artı altı basılı işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, MP5'i deneyeceğim abi. Hop, bakalım geçecek mi geçmeyecek mi? Şu anda artı 1'e deniyoruz. Artı 1 oldu. Artı 2'ye basıyorum. Artı 2 oldu. Bence yandı. Kahin Lox biliyorsunuz yapıyor, yandı. Bakalım bizde işleyecek mi? Yandı bence. Haydi. Geçti. Rezal'ın geçti. Yandı bence. Haydi biz yapamıyoruz ya. Bu Batuhan iyi tutturuyor bunu. Artı 6 oldu. Çok kolay geçti ya. Artı 6 MP5 de bastık şimdi. Neredeydi bu silah? Famas değil ya, bir tane daha vardı. Şu şey ya. Makinalı diyelim arkadaşlar. Evet, şey var. Bu nasıl artı 6 basıyorduk ya buna? Unuttum ben. Abi bunun süresi yok. Artı 6 ama nasıl basacağız? Haydi. Neyse MP5'e bastık. Bakalım başka silah var mı? Bir Nova'mız var değil mi arkadaşlar? Haydi, haydi bakalım, inşallah geçer. Artı 2'ye basıyoruz şu anda. Arkadaşlar artı 2 oldu. Ulan hep %100 yapacağım. Bakalım yanacak mı lan? Olursa %100. %50 diyor. 75. 90. 90 artı 4'e deniyorum. Ya bakalım, challenge bu. Artı 5'e 54 ile ve kayıp azaltıcıları. Aga be, şöyle basalım ya, zaten kolay geçer diye düşünüyorum. Bu arada oyunun en iyi pompalısı ney? En iyi taarruzu ney? En iyi sniper ney? Yazarsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar izleyenler. Artı 5'e deniyorum. Aga be. Tekrardan. Bu ne ya? Bu arada bu videoya deli bir like bekliyorum ve kendinize bir kalp atın arkadaşlar. Bu da benden size gelsin. Abi inanılmaz, sen Nova ne oldu lan buna böyle? Tek attım şimdi, Rezal tek attım. Evet, artı 6 oldu. Aga be, bu ne?
%30 ihtimalle. Abi yanıyor ya. Hadi geç. Geçersin be. Geç. Abi buna ne oldu lan böyle? Tekrardan bastım. Nova'yla da oynarım bu arada. Bilmiyorum nasıl bir pompalı ama basıyorum. Valla materyal değil de krom bitiyor ya. Aga be. Ulan ben de inat ettim, bunu geçireceğim arkadaşlar. Ben de inat ettim, seni geçireceğim. Ulan hadi bakalım, el mi yaman bel mi yaman, gel lan buraya. Artı 6 oldu. Bu arada Zula Pass'te sezon marketinde ise arkadaşlar horoz var, yıldırım var. Hani hangi silahı çıkartmak istiyorsanız burada hepsi var. Mesela zehir var. Ondan sonra mesela yıldırım. Benim bütün silahlara var. Siz de çıkartabilirsiniz. Samuray var mesela. Raptor var. Grafiti, cehennem. Ya markette olmayanları gösteriyorum. Bunu bilmeyenler varsa göstermiş oldum. Market kısmında şöyle bir bakınca bu video biraz sohbet tadında olacak. Şundan almak istiyorum ya, az bir şey. 14.000'e 5 artı 5 alayım. Diğer altınları da ayarlayacağım. Nerede o kasamız? Evet. Önemli bundan. 6'dan zul altın diyor da hiç zul altını çıkartamadım ya. Oranı mı düşmüş? Anlam, eskiden çıkıyordu fark ettiyseniz. 1 milyon XP çıkarsa var ya. Bunun oranı yüksektir arkadaşlar. 10.000 çıkıyor. 25.000. Valla bunun oranı yüksektir. 25.000 ZP. Abi bir saniye lan. Son bir kez şansımı deneyeceğim bu videoda. 20 tane açıp sonra yavaştan sonlandıralım. Bu markette 10 artı 10 fırsatlar kalkmadan siz de açıklamada vermiş olduğum perdigital.com linkinden, benim linkimden üye olup alışveriş alabilirsiniz. Hani alışveriş yapabilirsiniz daha doğrusu. Üye olmanız lazım. Benim vermiş olduğum linkten açıklamada arkadaşlar Perdigital linki var. Oradan alın, benim vermiş olduğum link tabi. Üye olun, %5 bonus kazanıyorsunuz. Bonuslarınızla da altın alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İnnal kart seçenekleri falan da mevcut. Varda hiç altın çıkmıyor. Hayret ya. Çıkması lazım değil mi? 25.000. 54 milyon ZP oldu be. 7 tane kaldı. Arkadaşlar yavaştan videomuzu sonlandırıyor. Size AWP'min son halini de göstereyim. Sonra videomuza <laughs> elveda verelim. Siz de canlı yayını gelmeyi unutmayın, yani canlı yayınlarıma. Videolarımdan haberdar olmak için yanında zil işaretinden bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri videosuz bırakmak istemedim. Bir tane daha açayım, hop güzel. Arkadaşlar AWP'min son hali ve son şekilli hali de budur. Bilginiz olsun, baya bir güzel duruyor oyun içinde. Arkadaşlar şu şekilde. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Yani şöyle söyleyeyim sizlere.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Modzi ile bir alakalı bir olayım vardı. Hatta ayrıldım. Bunu bir sonraki videoda açıklamayı düşünüyorum. Çünkü şu anda saat 4'ü 8 geçiyor gecenin. Yani psikolojim alt üst arkadaşlar. Hiç anlatacak halim yok. Bu videoyu bile zor durumda çekiyorum. Uykusuz hallerle de edit yapıp yükleyeceğim. Resmini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bayramınız mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.